Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında kabak sandal yapacağız. Buyurun yapımına geçelim. Yarım kilo önceden yıkayıp hazırlamış olduğumuz kabağımız var. Ortadan ikiye kesip içlerini boşaltalım ve fırın tepsimize alalım. Tam ortasından ikiye bölelim. İçlerini boşaltalım. Kabak içlerini de mutlaka değerlendirelim. İsterseniz çorba yapın, isterseniz mücver, omlet de yapabilirsiniz. Tercih sizindir. Hepsini aynı bu şekilde yapalım. Bu şekilde hepsini hazırlamış olduk. Hepsine zeytinyağı sürelim. Biraz tuz ile karabiber serpelim. iki yüz derece fırında yirmi dakika pişirelim. Bu arada iç harcını hazırlayalım. Onun için gereken malzemeler: yüz milim krema, bir avuç yeşil soğan yani taze soğan ince kıyılmış, yüz gram rendelenmiş kaşar peyniri, istediğiniz peynirden kullanabilirsiniz, iki yumurta, baharat olarak kekik, tuz, karabiber. Malzemelerimizin hepsini güzelce karıştıralım. Bu şekilde yeşil soğanın yerine isterseniz dereotu, maydanoz da kullanabilirsiniz. Fırından çıkardık. yirmi dakikanın sonunda kabaklarımızın içlerini hazırladığımız harcımızdan dolduralım. Yine iki yüz derece fırında üzerleri kızarana kadar pişirelim.
Bu şekilde pişirmiş olduk. Gördüğünüz gibi efsane görünüyor. Mutlaka deneyin. Çok lezzetli, çok da pratik. Şimdiden hepinize afiyet olsun.